Selamlar. <laughs> Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Biliyorum çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. <laughs> Neyse, öncelikle selamlar selamlar ve evet efendim tekrardan selamlar. otuz gün otuz video serisinin üçüncü gününe. Evet üç. Hayır dur. Evet. <laughs> Üçüncü gününe hoş geldiniz. Bugün evet ışığı siz şey yapmadan önce ayarladım ki sevgili gözleriniz yorulmasın. Teşekkürler. Bugün ne yapacağız? Aslında o kadar yapacak bir şey yok ki. Pijamamı giydim ve bütün gün tamamen yatağın içerisindeydim. Hiçbir şey yapmadım. Elle tutulur gerçekten bir şey yapmadım. O yüzden sanırım <laughs> ilerleyen zamanlarda zamanla beraber biz de göreceğiz. Yani ben ve Lilium ikimiz beraber göreceğiz. Üzerimdekini daha önce görmemiş olabilirsiniz. Sebebini açıklayayım. Bu normalde benim ta lise... Böyle lise söyleyin deyince de hani böyle çok uzun zaman önce gibi düşünüyorsunuz ama hani iki yıl önceden kalmış böyle yatağın altında beni bekleyen o kadim pijama. <laughs> Bunu zamanında almıştım, böyle çok beğenmiştim. Elbise gibi upuzun, hani altına bir şey giymesen de problem olmuyor. Giyiyorsun bunu böyle yatıyorsun <laughs> tamam mı? Ve kedili. Bunu gördüğümde direkt çok sevmiştim ve hani gidip almıştım ve demiştim ki ben bunu almalıyım. Anne lütfen. <laughs> Ve almıştım. Bugün de öyle sabah bakarken görünce dehşet mutlu oldum. Hani dedim ki aa bu hala duruyor muydu? Hani çünkü atılmasını beklersiniz. Öyle çok giydiğim bir şey de değildi zaten. Hani kaybolmuş gitmiş ya da birine verilmiş bile olabilirdi ama olmamış. Ve ufak bir ayrıntı göstereceğim. Kediyi görüyorsunuz. Aslında oturuyor cebin içinde. Ya. Neyse, dediğim gibi bugün ne yapacağım hakkında en ufak fikrim yok. O yüzden genel ben konuşacağım. Ee, siz dinleyeceksiniz ve yine hepinizi öpeceğim ve bıy bıylanıp devam edeceğiz. Ve burada sadece bir kişinin anlayacağı bir gönderme yapacağım ve o kişi bunu anlasa çok iyi olur. Öpüyorum. Bıy bıy. Umarım anlamıştır. Kendisi videoları inatla izlemeye devam ediyor. Yani izleyecek de büyük ihtimalle. <laughs> Gözüm üzerinde. Ne yaparsan yap. Takip ediyorum seni. Unutacağımı düşünüyorsun. Ama B on iki seviyelerimi çok hafife alıyorsun. Ömrüm boyunca senin bunu senin karşına çıkaracağım. Tamam mı? Ve B on iki seviyesi demişken geçen gün e, bu işte kilo alamama probleminden dolayı e, doktora gittim. Çünkü bizim ailede genetik olarak bu çölayak mı, çölyak mı ondan var. Ve hani dedim ki acaba bende de mi var? Bu da e, şöyle laktoz intoleransı gibi ama gluten için o gluten. İşte <laughs> karbonhidratlı şeyler için diyeyim, gluten için olanı. Yani Eğer bunda varsa yediğinizde glutenli bir şey mideniz şişiyor ve çok da yemek yiyemiyorsunuz. Onun için test olmaya gittim. B on iki seviyelerinden falan da anlaşılıyormuş. Sanırım B on ikiniz düşü, düşük mü çıkıyor? Neyse işte bir şeyler hatırlamıyorum. Kan testini verdim. Bir sonraki gün gittim aldım falan. Bu böyle iki üç gün önce yaşandı. Yani ben bu video serisine başlamadan önce. Ama şu an aklıma gelmişken bunu anlatmanın zamanı diye düşündüm. Ee, işte gittim. Kadın oturdu, dedi ki senin hani vitamin depoların bayağı iyi seviyede. B on ikinin dedi hatta e, çok iyi dedi. Böyle bakıyorum hani bilmiyorum çünkü en çok. Ben kusura bakmasın ne balık yiyen bir insanım ne de B on iki takviyesi alan bir insanım. Ben bunları kullanmayan bir insanım. <laughs> Ee, neyse işte sonrasında abla bana şey dedi, hani normalde altı yüz ile işte üç yüz arasında olması lazım bu değerlerin. İşte seninkisi beş yüz otuz altı mı ne mi öyle bir değer söyledi. Dedim ki ha. Hani o yüzden benimle uğraşmayın. B on iki seviyelerim biraz daha artarsa B on iki hapına dönüşeceğim. Ve o malum kişi sen. Şu an izliyorsun, farkındayım. Bunu ömrüm boyunca hatırlayacağım ve senin böyle pişirip pişirip önüne sunacağım. Tamam mı? Bilgin olsun. Bu bir tehdit falan değil. Ama seni bulacağım. Ve durmadan bu meseleyi önüne çıkaracağım. Evet, teşekkürler, bu kadardı. Ee, neyse kilo alma serüveni demişken bir yandan da işte şöyle biraz önce de yiyordum. Fıstık ezmesi. Ve balım var. Yani balla karıştırıp yiyorum. Çünkü çok tatsız geliyor. Ben dehşet şekerli bir şeyleri yemeyi seven, böyle hani şeker diye bağıran bir birey olduğum için e, <laughs> bal katıp tatlandırıp yiyorum. Umarım kö- ya, kötü bir şey yapmıyorumdur. Umarım. Hmm. E, ve her şey bir yana sonunda artık bu cumartesi günü İstanbul'a geri dönüyorum. Evet. Sonunda. Bak ama bir şey diyeyim mi? O kadar kötü bir durumdayım ki hem çok mutlu ediyor beni İstanbul'a dönmem. Çünkü gezebileceğim, tozabileceğim, bir İstanbul kart basacağım, i u diyecek böyle <laughs> Asya Avrupa değiştirebileceğim falan. Bunu bilmek çok hoşuma gidiyor. En azından hani her ne kadar dediğim gibi hayat koşturmasına başlayacak olsam da abi İstanbul ya. Hani bilmiyorum, yaşayan insanlar çok sevmiyor. Ben memleketimi seviyorum. Eğer bunu daha önce anlatmasam ben İstanbulluyum. Bunu kanıtlamaya da uğraşmayacağım. Her konuştuğumda da ben bunu kanıtlamaktan çok yoruldum. İstanbulluyum ve hani abi ben memleketimi seviyorum yani. Hoşuma gidiyor. O trafiği olsun ben çekiyorum yani. Her gittiğimde işte şimdi şey diyeceksiniz mesela çalışmıyorsun. O yüzden işte o trafiği sen anlamazsın. Bak bunu kabul ediyorum. Ben bir öğrenci olarak işte ara sıra annemi falan getirdiğimde arabayla ben o trafiği çekmekten hoşlanıyorum. Açıyorum son ses müziği, karaoke misali. Yani ben bunu seviyorum. Bundan zevk alıyorum. Sevmek zorunda değilsiniz. Kimseye bir şey empoze etmiyorum zaten. Ben sadece kendi görüşümü savunuyorum. Seviyorum abi hani. Trafiği de olsun, şeyi de olsun ya çekerim ya. İstanbul, canım İstanbul'um. <laughs> Evet öyle. Bu arada saçlarım size o kadar görünmüyor. Ve hani gerçekten... He. Cumartesi gideceğim ya. Acaba uçları bir tık daha mı siyah boyasam? Ya zaten kızla bir daha boyamam lazım. Okula başlamadan önce. Ya gittiğimde boyayacağım büyük ihtimalle orayı. Çünkü gideceğim, böyle birkaç gün boşum var. Ee, sonrasında okulum başlayacak. O birkaç günlük boşumda boyama ihtimalim var saçlarımı. Çünkü havalar yağmurlu ve ben boyadığım anda bu saç akmaya başlayacak. Atıyorum bej rengi bir şey mi giydim? Yanımda şemsiye yoksa yandım. Benim hani bir kapşonumun olması zorunlu. Çünkü saça değecek o. Kırmızı çok hızlı akan bir renktir. Bilmeyen, saçını boyamamış ya da bilmeyen arkadaşlara söylemiş olayım. Abi bak, saçı boyuyorsun ya mesela, ben bununla yatıyor olsam saçı ilk boyadıktan sonraki şeylerde. Şu anda uçları siyah da çok sıkıntı olmaz. Abi bu her sürtünmesinde böyle kırmızı boyamaya başlıyor. İşte yastık kılıflarım kırmızı. İşte ne bileyim havlularım. Bir de ben bir de ben normalde aşırı açık renkte havlu kullanıyordum. Böyle bej rengi yine kahverengiye yakın. Açık bej diyeyim. Açık bej mi? Açık kahverengi. Ee, havlu kullanıyorum. Abi üzeri kırmızı lekeli böyle kırmızı, kırmızı diyorum. Siyah havlu. Mavi. Evet, renkleri de bilmiyorum artık. Ben her geçen videoda konuşma yeteneğimin daha da azaldığını fark ediyorum. Açık mavi bir havlu vardı, üzerinde artık böyle lekeler var. Hani tamamen şey böyle kırmızı kırmızı benek benek lekeler. Zaten bilmiyorum işte arada editleyebilirsem atacağım. Hani otuz gün otuz video dedik. İşte geçen gün bir atamadım. Biraz rahatsız hissediyordum kendimi. Hava değişimleri falan da vurdu bir. Hani ben herhalde hasta olacağım ve bir hafta boyunca yatacağım. Neyse ona daha yakalanmadık. O büyük ihtimalle bir iyice yağmurların bastırdığı zamanda beni gelip vuracak. Ve ben böyle serum takılı bir şekilde size şey çekeceğim. Böyle alacağım kamerayı. Arkadaşlar <laughs> yine hastanedeyiz. <laughs> otuz gün otuz vlog yedisi hastanede geçti farkındayım ama yine hastanedeyiz falan diye bir anda karşınıza çıkabilirim. Şaşırmayın. Benim kış aylarım hep böyle geçiyor. Çünkü metabolizmam çok kötü. Abla bana senin vitamin depoların kötü durumda değil dediğinde hastanedeki ben şaşırdım. Abla ben niye o zaman hastalanıp duruyorum yani? Benim immunity sistemim yok yani. Ortada öyle bir şey yok. Hani bu arada özellikle bunları yapmak için yapmıyorum. Kafalar arada gidiyor gerçekten, bir şey yapasım geliyor. Bir de kendime bakıyorum ya şeyde. Burada. Yani normalde kamera burada. Ama ben buraya bakıyorum. Bu alana. O yüzden hani evet, benim bir ara size çocuklarımı da tanıtırım. Ama o başka bir günün hikayesi, başka bir zaman hikayesi. Belki bir story time'da hepsinin böyle ayrı ayrı hikayelerini anlatırım. Çünkü hani bizim de çok uzun yıllardır beraber olan ve ekstradan anlamlı olan çocuklarımız, arkadaşlarımız var. Şuradan sonra birkaç tane daha var. Bakayım. Dört tane, beş tane daha var. Bir de zaten ekstra figürlerim falan da var. Mesela hani sadece şu çocuk adam için konuşalım raftaki mesela. Hiç size anlattım bilmem ama benim Rahibe diye seslendiğim bir arkadaşım var. Gerçek isimleri zaten bu kanalda kullanmıyorum. Ee, Yani kendileri memnun olur mu, olmaz mı? Hani çünkü atıyorum kanalla ilgili bir bilgisi yok arkadaşım ve ben bir anda işte Ahmet Mehmet sallayalım biri olsun. Rahibe'nin Ahmet ya da Mehmet olmadığını hepimiz tahmin edebildiğimize göre bir erkek ismi kullanacağım tabii ki. Ee, Ahmet Mehmet mesela dönüp Ahmet Mehmet diye bahsettiğimde bu kişi bundan rahatsız olabilir ve atıyorum ismini geçmesini istemiyordur. O yüzden Rahibe. Zaten kendisine de öyle sesleniyorum günlük hayatta. Rahibe'nin ilk kez mi evine gittiğimde yaşanmıştı bu? Yoksa yok, ilk kez evine gittiğimde değil. Ekstra bir gün random gittim. Bana böyle oyuncaklarından falan bahsetti. Çocukluk oyuncaklarından. Açtı. Bu çocuğu gösterdi. <laughs> Dedi ki kanka işte ben bunu koyacak bir yer bulamıyorum işte ben, anlatıyor bir şeyler. Dedim ki kanka sen bu çocuğu hapsetmişsin dedim. Aşağıda böyle çekmeceli bir yer var. Orada böyle karanlık. Dedim ki ben bu çocuğu alıyorum dedim. Koydum böyle kafamın üzerine. Dedim ki ben bu çocuk artık benim dedim. Bu çocuğu <laughs> çok iyi bakacağım dedim ve hala da benimle beraber. Artık kaç yıl oldu? iki üç yıl oldu herhalde. üç yılı var ya. üç yıldır bu çocuk benimle beraber ve Rahibe'yi her aradığımda diyorum ki senin çocuğun kültürlendi, kitapların üzerine oturup bütün odayı izliyor artık <laughs> diyorum. Bu şekilde bir kaplumbağa kendisi de. Mesela bu şekilde ayrı ayrı hikayesini anlatabileceğim çok item var çünkü benim odamda bir şey duruyorsa ya görüntüsü gerçekten böyle beni aa deyip çok hoşuma giden bir şeydir ya da altında illa bir hikayesi vardır. Yani bunlar burada görüntüden durmuyor, emin olabilirsiniz. Hani daha sonra storysel olarak bir şekilde kendileri gelişip geliyorlar. Tam bir şey diyeceğim. on bir dakika oldu. Ben bugün videoyu kısa tutayım mı? Bence tutayım. Çünkü yapacak hiçbir şeyim yok. Yani yazmaya geri döneceğim. Biraz YouTube'dan video izleyeceğim. Yayın özeti izleyeceğim. Bu videoyu da büyük ihtimalle akşam ya da bir sonraki sabah editleyeceğim. Çünkü yine uyku düzenim böyle çıt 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 olmaya başladığı için <laughs> kusura bakmayın. Yani o yüzden bir tık videoyu ne zaman editleyip yollayacağım kestiremiyorum ya da çok alakasız saatlerde videoyu yollayabiliyorum. Dikkat etmeye çalışacağım. Neyse, bana ayrılan zamanda o zaman bugünlük sonuna geldik diyelim. Ama buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Desteğiniz ve yanımda olanlar için duruşunuz, bir şeyler, onların hepsi için çok teşekkür <laughs> ediyorum. Buraya kadar da umarım sizi biraz olsun, sizin en azından biraz olsun kafanızı dağıtabilmiş, günlük yorgunluğunuzu atmanıza yardımcı olabilmişimdir. Evet, bu kadar. <laughs> İzleyen herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Unutmayın ki seviliyorsunuz. Kimse yoksa dünya üzerinde illa sizi seven birileri var. Ama kimse de yoksa ben sizi seviyorum, emin olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin o zaman diyelim çikolatalı sütlerim. Evet, unutmadım. Dikkat edin kendinize. Öpüyorum. Hoşçakalın. Bye bye.